Ben dersimi aldım Yahya. Bizim boşa atılacak tek kurşunumuz dahi kalmadı. Bunların karşılarına sağlam bir adayla çıkmalıyız.
Sağlam aday derken abi, kimmiş bu sağlam aday? Bir dakika, bir dakika. Sen misin yoksa? Ne olur benim de be abi. Ha?
Ya çok düşündüm üstüne.
Abi vallahi kaç gündür nasıl ikna ederim diye düşünüyorum. Benim de be abi.
Biliyorsun ben hesap kitap adamıyım.
Abi sağlam aday lazım bize, ne olur ya.
Yani şartlar da müsaitse.
Şartlar müsait mi abi? Daha ne müsait olacak ya? Başka türlü nasıl devireceğiz Zaro'yu? Ha? He de şu işe be. Abi bak sen bu otogarın en eskilerindensin. Hepsini geçtim. Güç senin elinde be abi. Mazot senin elinde be abi. Bak başka türlü deviremeyiz bunları. Yanında duranın mazot mevzusunu çözsen. Karşında duranı mazot krizine boğsan. Ha? Abi başka türlü deviremeyiz bunları. He de be abi.
Hı? E hadi bir diyelim o zaman ha.
Ay benim Davut abim ya. Oh ya. Bitti bu iş. Devireceğiz onu, devireceğiz. Devirelim de sen olmuşum ben olmuşum. Ha abi?
Hı? Hadi, hadi bir.
Mazotuna, deposuna, teknesine, küpeştesine bak ya. Bunca zaman bizi gaza getirdi. Aday ol, aday ol diye. Şimdi kendim aday olacağım demeye getiriyor.
Vallahi kusura bakma kaptan ama sen seçim var, o var, bu var diye işi rolantiye aldıkça Diego Armando Maradona zannetti kendini hemşinli. Yani bu serbest oynama imkanını da biraz sen verdin.
Ben onu kadro dışı bırakmasını bilirim Recep, sen rahat ol. Ben bunca zaman sesimi çıkarmadıysam boynumun inceliğinden değil, öfkemi bilediğimden. Yoksa ne hemşini tanırım ben ne Zaro. Ben kendimden korkuyorum lan. Sen bilmiyor musun beni? Sen merak etme. Ben onu kendi mazotunda boğacağım onu. Kendi mazotunda.
Neyse, en azından şu mazot işinde güzel tongaya düşürdün. Artık bundan sonrası senin manevra kabiliyetine bağlı. Ondan da şüphemiz yok. Ama benden söylemesi, sen bu seçimi istiyorsan şu Büşra meselesini biraz ciddiye alıp şu Konyalı işini bir kökten çözmen lazım.